Sen her zaman cesur, her zaman güçlü, her zaman koruyabilen, her zaman sağlayabilen, her zaman mantıklı olmalısın, duygu hissetmemelisin dendiğinde erkek de bu kalıba sığmaya çalıştığında bu durum toksik olur. Hele hele erkek üzülmez, duygu göstermez, erkek adam ağlamaz, her zaman mantıklı olmalıdır. Bu gibi bir beklenti olduğunda tam bir felaket oluyor. Neden? E, duygusuz olmak bir insan için gerçek anlamda mümkün olan bir şey değildir. Ancak duyguları bastırmak, onları göstermemek, hissizleşmek mümkündür. Bu durum da bizi neye götürüyor? Bağımlılığa, ilişkilerin yıkılmasına, psikolojik hastalıklara götürüyor. Yine kişi ben kimim, ne yöne gitmeliyim, benim yolum ne, ben ne istiyorum? Bunları anlayamaz.